Sedat Biga'yı ziyaret edeceğiz. Sedat son teknolojiyi kullanarak işte yıpranmış, dökülen, hasar görmüş saçları bu teknoloji sayesinde onarıyor. Saç gerçekten kadın erkek herkesin sorunu. Sen de burada yaklaşık 1,5 saat içinde bir de
6 seans içeren bir bakım uygulama ritüelimiz var.
evet.
Saç derisinden başlıyor yaptığımız bakım.
Hı hı.
Önce bir analiz safhamız var. Saçımızın ve saç derimizin neye ihtiyacı olduğunu tespit ediyoruz. O analiz neticesinde saç derisine bir bakım uyguluyoruz. Daha sonra saçlara bakım uyguluyoruz. Daha sonra iğnesiz yaptığımız mezoterapi uygulamaları var. Mezointens isimli bir uygulamamız var.
Hı hı.
O uygulamayı yapıyoruz. Ondan sonra da 3 aşamalı biraz daha klinik bir uygulama, lazer terapi, kırmızı ışık terapisi.
Hı hı.
Bunları yapıyoruz. Bunların her birini adım adım ne işe yarıyor, nasıl çalışıyorlar, yapma mantığımız nelere dayanıyor, bunların her birini tek tek anlatarak uygulamayı yapıyoruz.
Evet, şimdi bugün benim üzerimden yapacağız bunu.
Evet.
Bu kadar kuru saç sevmiyorsunuz ama ne yapalım?
Yani sevmekle ilgisi yok. Dalgalı olan saçlar istisnasız kuru olurlar.
Evet, aynen.
Herkes için geçerli dünyada.
Evet.
Düz olan saçlar da çok büyük bir çoğunluğu yağlı olurlar.
İpek gibi. Evet.
Bunun ciltle temasıyla alakası var.
Hı hı. Şimdi o zaman bana analize başlayalım.
Evet. Başlayacağız.
Sedat da kendi kamerasını aldı geldi. Burak.
Evet, herkes kamerasını alsın.
<chuckles>
Şu anda biz saç derimizin durumunu anlamaya çalışıyoruz. Saçlarımızın derisi, şimdi şu bölge sebum bölgesi dediğimiz sıvı bir tabaka.
Hı.
Herkeste çok fazla değişkenlik gösteren bir yer ve doğal olarak biz mutlaka böyle olması gerekiyor demek çok doğru değil bence.
Hı.
Yeni çıkan çok fazla küçük saçlar görüyorum ben burada.
Yapma ya.
Bebek saçların var, bayağı bir yoğun.
<chuckles>
Onunla beraber hafif bir saç derisinde kuruluk, bu normal. Bizim için en önemli konu nedir? Biz saç köklerinin açık olmasını istiyoruz ve pırıl pırıl görünmesini istiyoruz.
Hı hı.
Burada doğal olarak birazcık sebum bölgesindeki dengesizlikten dolayı bunlar tıkanmış.
Hı.
Biz yapacağımız ilk bakımla bunları açacağız.
Hı hı.
Gözenekleri açıldıktan sonra asıl bakımlarımız o zaman başlayacak. Bizim için ilk önce önemli olan saç derisi. Yani saç bakımları saç derisinden başlıyor. Burada minik minik saç köklerinde çukurlar görüyoruz.
Hı hı.
Olmasını istediğimiz şey bu. Dümdüz bir saç derisi olmamalı. Saç köklerinde oluşan kabuklanmalar, yağlanmalar, bunlar bir süre sonra saç köklerinde ve saç üzerinde baskı oluşturuyor ve saç dökülmesini tetikleyen en önemli etkenlerden biri haline geliyor. Bu tabii çok ileri aşamalarda.
Hı.
Bunun sebebi nedir kaynak olarak? Birincisi beslenme alışkanlıklarımız. Sende öyle bir sorun olmadığı için bir problem göremedik zaten saç derisinde.
Hı.
Doğal olarak sağlık problemleri üzerine ilaç kullanan insanlarda saç derisi problemleri çok daha fazla ve ekstrem şekilde oluyor.
Hı hı.
Bu sebeple saçlarımızın bakımını önce saç derisinden başlayarak yapmanın çok daha faydalı olduğunu gördük.
Tabii.
Bununla birlikte dökülme önleyici ya da dökülmeleri azaltıcı, hatta bir süre sonra durduran çeşitli teknolojik destekler almaya başladık. Kullandığımız ürünler de o yöne evrildi ve çok güzel neticeler alıyoruz artık saç bakımları ve saç dökülme problemleriyle ilgili. Çok güzel.
Hadi başlayalım.
Haydi. Şu anda doğal içerikli ürünler kullanarak saç derisini temizliyoruz.
Ne var mesela bu sürdüğün ürünün içinde?
Bu ürünün içindeki en aktif madde, en yoğun olarak kullanılan madde ardıç katranı. Ve saç derisi problemleri, genel olarak cilt problemlerinde çok tercih edilir doğal uygulayıcılar tarafından. Biz de kendi yaptığımız uygulamada ondan faydalanıyoruz.
Sen o zaman şimdi doğalla kliniği birleştirerek bir uygulama yapıyorsun.
Evet, evet. Çünkü bizim için önemli olan sürdürülebilir olması. Mesela dökülme önleyici ürünlerimizde de var o mesela kullandığımız. Orada da mentol ve nane içerikli ürünler daha ziyade tercih ediyoruz.
Evet. Zaten mentol direkt uyarıcı olduğu için değil mi?
Bravo. Evet.
Diplere bir kendine geldi.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Şimdi ürünü uyguladık. Saç derisine birazcık masaj yapacağız. Bu hem kan dolaşımını hızlandırsın hem rahatlatsın.
Hı hı.
Daha sonra da bir buhar banyosu yaklaşık 15 dakika sürecek.
Hı hı.
Oradaki amacımız da saç derisini o kan dolaşımını hızlandırsın ve yumuşatsınla birlikte saç derisinde o sebum tabakasını tam olarak temizlemeye başlayacağız. Şöyle.
Evet, şimdi buhardan çıkardık, sonra gittik.
Yıkadık saçları.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Saç derisini arındırdık tamamen. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz saç bakımımızda. Şimdi nemlendirici ürünler kullanacağız.
Hı hı.
Senin saçlarının yapısına uygun olarak hem nemlendirici hem koruyucu ürünler kullanacağız.
Bu sefer dip uç yapacağız.
Evet, bu sefer dip uç yapacağız. Yine dikkat edersen dipten başlıyor işlem. Saç köklerinden başlıyoruz. Boy ve uçlarına doğru devam eden bir sürecimiz olacak. Yine nemlendirici bir maskemiz var. O maskeyi de uygulayacağız. Daha sonrasında son olarak da tekrar buhar banyosuna gireceğiz. Saçlar ipek gibi yumuşacık olarak çıkmış olacak oradan. Sonra da dökülme önleyici bakımlarımızı uygulayacağız.
Aşağıda.
Evet.
Ben de ilk defa yaptırıyorum böyle bir detaylı bakım.
Evet, bu bugünden sonra Tülin Şahin'in saç bakım ritüeli olarak anılacak.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Yani %100. İlk defa seninle anlatıyoruz bu hikayemizi çünkü. Tabii.
Hmm.
Sen zaten bol bereketli bir insan olduğun için, ben bunu defalarca yaşadığım için %100 öyle yani.
Hep söylüyor, evet.
Müthiş, bereketli bir kadınsın.
Ya ne güzel.
Evet, ne mutlu bana yani.
Ya sen de öylesin.
Dip bakımımızı da yaptık. Tekrar boy ve uçlar için nemlendirici bakım kullanıyoruz.
Evet, sprey özellikli bakımlarda çok yaygın, çok derinlemesine bir nem dengesi
Köpük gibi.
sağlamamıza yardımcı oluyor.
Evet bak köpürüyor.
Evet.
Bayağı kaplıyor saçı, çok güzel.
Evet. Şimdi bununla beraber bir de maske uygulayacağız.
Üstüne. Hı.
Üstüne, evet tabii.
Bunlar hepsi senin kendi karışımın değil mi?
Kendi ürünlerimiz, kendi karışımlarımız, doğru.
Hı hı.
Şu anda yüksek frekanslı tarak cihazımızla ürüne başlıyoruz. Lazer terapi bakımımızın ismi bu.
Hı.
Öncelikle saç derisini temizliyor. Kepeklenme, yağlanma gibi problemleri olan insanlarda özellikle saç derisinde sebum dengesini sağlayabiliyor. Onunla beraber elektriklenmeleri engelliyor saçlarda, boy ve uçlarında ve en etkili olduğu yerde havadaki oksijenle ozon üretmesi.
Hı hı.
3 aşamadan oluşuyor lazer terapi bakımı. Bu birinci aşaması. Daha sonra ikinci ve üçüncüye de geçeceğiz. Bu uygulama diğer iki aşamanın hazırlığı gibi aslında bir taraftan da.
Hı. Bu 6 seans öneriyorsun değil mi?
Evet, başlangıç için 6 seans tavsiye ediyoruz.
Komple. Bütün bu yaptığımız bugünkü ritüele 6 seans.
Evet, evet.
Bir kişinin toplam 1,5 saatini mi alıyor?
Evet.
Mesela Einstein gibi olacakmışım gibi hissediyorum.
Çok güzel olacak.
<laughs> Biraz sonra.
Akımları hissediyorsun değil mi saç derinde?
Evet, evet.
Tamam. Şimdi bu uygulama lazer terapi uygulamasının ikinci aşaması olan trikopat dediğimiz bir cihaz. Bu cihazın özelliği nedir? Saç derisi altında kan dolaşımını hızlandırmak üzerine çalışır. Onunla birlikte kolajen üretimi oluşmasını sağlar deri altında. Saç köklerini tutup bırakarak saç köklerine masaj yapar. Bununla beraber bir ışık görüyoruz. O cihazın ucunda var olan ışık da saç köklerini uyararak orada saçların uzama fazına geçmesini sağlıyor.
Ne geldi? Lazer gözlüğüm.
Evet.
Ya sevgili seyirci, <laughs> ben şu an mavi bir dünyanın içindeyim.
Evet.
Ama bu herhalde kırmızı yanıyor.
Evet.
Bu kaç dakika bekliyor?
25 dakika.
Bu şimdi aslında hani normalde başka yerlerde hani tek tek iğneyle batırdıklarının farklı bir versiyonu hani.
Evet. Evet. Bu cihaz sayesinde iğne kullanmamıza gerek kalmadan ürünleri deri altına elektroporasyon denilen bir yöntemle iletebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şu ampulleri içine şey yapıyorsun değil mi?
Evet.
Enjekte ediyorsun.
Evet, doğru.
6 seans demiştik zaten.
Evet, evet.
Evet.
Bunu iğnesiz bir şekilde yapma olanağı sağlıyor.
Hı hı. Hı.
Gayet konforlu, onu söyleyebilirim.